Benim için en güzel mevsim ve mevsimin içindeki en güzel çiçek sensin sevdiğim. Ruhuma dokunan ve ruhumu okşayan en tesirli ilaçsın. Varlığın bana huzur veriyor. Sen yanımdayken kendimi çok rahat hissediyorum. Örneğin çok merak etmiyorum. Nerededir, ne yapıyordur, acaba o da beni düşünüyor mudur gibi birçok soru ve tedirginliği yaşamıyorum. Çünkü yanımda olduğunu biliyorum ve senin yanındayken bütün olumsuzluklar, kötü düşünceler ortadan kalkıyor. Kendimi en rahat hissettiğim yer senin yanın. Her zerren huzur kokuyor. Her zerren mutluluk kaynağım. Asıl sıkıntılarım sen benden uzaklaşınca oluyor. Düşünceler, merak ve stres adeta karınca ordusu gibi ruhumu kemiriyorlar. O yüzden hep yanımda kal ve bırakma ellerimi. Sen yanımdaysan eğer bütün zorluklara, engellere göğüs gerebilirim dimdik ayakta. Çünkü varlığın bana güç veriyor. En büyük savaşları verebilirim bu yolda ve her savaşı da kazanırım. Ama ellerimi bıraktığın an kendime bile yenilirim. Sen benim zayıf tarafımsın. Sen benim zayıf noktamsın ve sen benim en büyük zaafımsın. Sensiz ben her savaşı kaybederim. En güzel günlerimin altında senin imzan var ve kalbimde aşkın. Sen tutunduğum tek dalımsın ve yarınlara tek umudumsun. Sen yanımdaysan eğer güzel kokulara da gerek yok. Senin kokun üzerime sinen en güzel parfümdür. En güzel rengim senin gözlerinin kahvesidir. Al yanaklarına sanki papatyalar ekilmiş. Yüreğine konuk ettin beni, göğsüne misafir ettin. Boynunda cennet bahçeleri sundun bana. İlk defa tattığım mutluluklar yaşattın. Beni kendine aşkla bağladın. İstesem de gidemem ben. O yüzden sen de hep yanımda kal. Yanı başımda. Sesinden şarkılar söyle bana. Uyutmak için masallar anlat. Ninniler söyle. Yüreğimden şiirler okuyayım sana. En güzel cümleleri, en güzel sözcükleri sana feda edeyim. Başımı sol yanına yasla. Kulağım kalbinin üstüne gelsin. Kalp atışlarını dinleyeyim. Aşkla çarpan kıpırtısını. Dedim ya, sen yanımdayken tarifi mümkün olmayan mutluluklarla doluyum. O yüzden sen hep yanımda kal huzurum. Sen hiç bırakma beni.